Sürpriz bir video demiştim ya. O sürpriz dediğim video aslında Aycan'ın çizimi ki bence şuralardan şuralardan adından belli oluyor. Şimdi bu resmin şöyle bir hikayesi var. Ee, ben bu resmi Instagram'da paylaştıktan sonra
Resim tam olarak bu. Ben normalde Instagram'ı çizim günlüğü gibi kullanıyorum. Çizdik, kendi çapımda çizdiğim resimleri atarım. Kendi arkadaşlarım yaklaşık yüz kişi kadar beğenir geçer. Bunu en son bin üç yüz kişi falan izlemişti. Tam bilmiyorum, belki artmıştır azalmıştır, yalan olmasın. İzlenmelerin yanında çok fazla yerde paylaşıldı ve çok fazla yerde paylaşıldığı için çok fazla kişiye ulaştı. Çok fazla ilgi gördü. Bana çok fazla mesaj geldi işte. Bir sürü övgüler, güzel sözler, güzel şeyler. Ha, kötü şey hiç gelmedi neredeyse. Ve mesajların arasında bir tanesi çok dikkat çekiciydi. Sevgili Ahmet'ten. Ahmet'e yaklaşık yirmi otuz defa teşekkür ettim. Eğer izliyorsa bir de buradan teşekkür edeyim. O kadar teşekkür ederim ki böyle bir imkan sunduğu için kendisine. Çünkü bu benim için önemli bir şeydi ve aşım noktasıydı benim için. Bununla birlikte birçok şeyi aştım. Gerçekten çok teşekkür ederim. Her neyse, Ahmet'in mesajında şöyle bir şey yazıyordu. Ben gazeteciyim. Çok önemli bir konu var. Bana ulaşabilir misin? Numaram şu. Verdiğim numaraya ben WhatsApp'tan mesaj attım. Ve konuşmaya başladık işte. Anlattı durumu. Aycan'a bir sürpriz yapacağım. Yaptığım sürprizde işte bir şeyler olacak. Sen de bu çizimi ulaştırabilir misin? Ben dedim ki bu çizimi size ulaştıramam. Çünkü çizimi ben mahvettim. Üstüne mürekkep lekesi var. Ve çok küçük bir çizim. Ve A dördün yarısı, A beş mi oluyor? Tam bilmiyorum, yalan olmasın şimdi. Çok küçük bir resim ve ben size bunu ulaştıram-, yani ulaştırmak istesem de hani bir işe yaramaz. Ama şu an başka bir resim çiziyorum. İsterseniz onu gönderebilirim dedim. O da dedi ki menajeriyle konuştum. Babasıyla da iletişim halindeyim. Ve milli takımla bağlantılı olsun. Formalı bir tane resmini çizebilir misin? Dedim tamam, onu çizeyim. Zaten çizecektim. Yani çizeyim, en azından bir işe yarasın. O da dedi ki birazcık daha büyük çizebilir misin? Hani çok da küçük olmasın. Tamam dedim, ben çizeyim. Çizeyim dedim ama bakıyorum bakıyorum Aycan'ın formalı fotoğrafları arasında yüzünün gözüktüğü yok. İşte ne bileyim ışığın doğru vurduğu yok. Güzel fotoğrafı yoktu ve dedim ki hani gel birlikte seçelim. Ahmet bana bu fotoğrafı göndermişti. Şeyde Survivor'dan bir tane fotoğraf, röportaj verdiği zamandan. Üstünde siyah bir tişört var. Ve ışık o kadar güzel vurmuş ki ya çizmek çok uygun, uygun yüzü. Hani ne zaman fotoğraf atsa ay bununla mı çizsem diye durup durup kalıyorum. Neyse, çok saptık konudan. Ahmet'le birlikte seçtiğimiz fotoğrafın üstüne ben Milli takımda giydiği formayı bulup onu giydirdim. Yani giydirdim dediğim işte ona uydurmaya çalıştım. Böyle bir şey yapabileceğimi zaten düşünmüyordum. Biraz doğaçlama girdim. Oldu ama. Ve bu resme başladıktan sonra ben aynı zamanda home office'ten de iş yerinde çalışmaya başladım. Bu gerçekten çok zor bir süreçti ve işte benim aklım sürekli bu çizimde. Mesleğim ve işim tamamıyla bundan bağımsız, yani çizimden tamamıyla bağımsız bir sektörde çalışıyorum. Hatta boyalarla, renklerle falan hiçbir alakası yok. Ve benim aklım tamamıyla bunda. Hani dokuzda mesai başlıyor, altıda bitiyor ve o süre boyunca benim aklımda tamamıyla bu çizim var. Hani nasıl daha güzel yapabilirim, nasıl yapabilirim, forma nasıl olabilir, işte acaba olacak mı, güzel olacak mı, olmazsa nasıl olacak, hani acaba yapamazsam nasıl bir tane daha çizerim. Hani tamamıyla aklımda böyle düşünceler var ve saat beş elli dokuzda ben tamamen hazırım. altı oluyor, iş yerinden direkt çıkıyorum ve koşa koşa eve gidiyorum. O süre boyunca zaten yemektir, işte giyinmektir, odur budur. Eve gelir gelmez direkt bunun başındayım. Hani diğer her şey hak getire. Çünkü çok zevk aldığım bir çizim oldu kendisi. Normalde ben diş çalışmayı hiç sevmem. Onun için fark ettiyseniz belki hep ağzı kapalı çizimler yapıyorum. İşte gölgelendirmede bu kadar yoğun gölgelendirme çok fazla yapmamaya çalışıyorum. Çok fazla güvenmiyorum kendime. Bu kadar burnun detaylı olduğu çizim hiç yok. Yani bunda baya baya detaylara girdim ve çok uğraştırıcı oldu. dört günde ikişer, ikişer üçer saatten yaklaşık sekiz on saatlik bir emek var bu işin içinde. Yani şu an siz on dakika izliyorsunuz ama gerçekten çok uzun süren bir şeydi. Yani bunun kurumaları var, kuruduktan sonra bunun cilalaması var. Her neyse bu dört günün sonunda çizim bitti ve ben Ahmet'e gönderdim. Ahmet bana bir adres verdi. Dedi ki işte Aycan Dominik'ten döndükten sonra menajeri şey, e, menajeri vasıtasıyla hediye edilecek. Hani o da zaten sana ulaşacaktır dedi. Ben de başladım bunu katlamaya. Ama hiç bu kadar büyük bir resim göndermediğim için nasıl göndereceğimi de bilemedim ki bir kutuya koydum. Onu da yakın vakitte bir sonraki videoda anlatırım. O kutunun içerisine, o kutuyu da kendi elimle yaptım ve kendi markamı oluşturduğum gibi bir şey oldu.
Tamamıyla el emeği. Kutunun içerisine koydum. Adrese gönderdim. Yani bir not da bıraktım içerisine. Ve <laughs> Ahmet'ten bir mesaj daha. Ayça dur. <laughs> Koş hemen adresi düzelttir. Alper Bey şu an evinde değil. İşte başka bir adreste. Hemen koşa koşa oraya ama mesai başladı. İşe geç kaldım zaten, bir de kargoda çok oyalandım. Kargo normalde erken açılıyor ama o gün açılmamıştı. İşte çok fazla kuyruk vardı, bir şeyler vardı, çok yavaştı sistem. Ve işe de geç kaldım. Hani çıkmam da mümkün değil. Öğle arası bir şekilde kaçtım. Ve adresi düzelttim. O arada Alper Bey ile konuştum. Dünyanın en tatlı insanı olabilir. Hani <laughs> adresi değiştirmek için o kadar utandı ki, o kadar çekindi ki anlatamam. Ya çok tatlı bir insan. Gerçekten sevimli insanlar. Her neyse işte adresi değiştirdim. Kargoya verdikten sonra zaten bir gün içerisinde ulaştı. Ve, e, şu an şu anı geçtik zaten. Alper Bey'in eline ulaştı. Bir gün içerisinde ulaştı. Alper Bey yazdı. İşte teşekkür ederim. Elime ulaştı. Sağlam. Aycan'a ulaştıracağım. Ve seni Aycan'la görüştüreceğim. Dırıt dırıt dıt, dırıt dırıt dıt. <laughs> Bu gerçekten benim için özel bir şey. Hani ben çok kez başkalarını çizdim. Hatta Fatma Turgut'u çok çok kez çizdim. Ona da aynı şekilde çizim gönderdim ki galiba onunki kayboldu, bilmiyorum. Hani geri dönüş alamadım. Ve böyle bir geri dönüş almak beni çok mutlu etti. Kendi çizimlerimle ilgili bir geri dönüş alabilmek çok mutlu etti. Eğer ki Aycan'la <laughs> tanışma fırsatı bulabilirsem zaten fotoğrafı mutlaka atarım. Fotoğrafı atmaya bırakır, bırakıp kendimle birlikte Aycan'ın resmini çizerim. Bu aralar öyle bir şeylerim var, planlarım var. Neyse onları da sonra zaten çizimlerde görürsünüz. Ve gerçekten bu yüzden birçok kişiye teşekkür etmek isterim. Bu ilk çizdiğim resmi paylaşan birçok kişiye teşekkür ederim. Alper Bey'e çok teşekkür ederim. Gerçekten çok tatlı bir insan ve çok ilgili bir insan. <laughs> Ahmet'e çok teşekkür ederim. Bana ulaşıp böyle bir fırsat verdiği için. Ve Aycan'a çok teşekkür ederim. Gerçekten o kadar doğal, o kadar güzel bir <laughs> enerjisi var ki. üç ay boyunca eve tıkandığımız üç ay boyunca Survivor izlettirebildi. O derece. Yani gerçekten çok teşekkür edeceğim. O kadar çok insan var. Hepsi de çok tatlılar. Bu çizimin hikayesi böyleydi. Yıllardır çiziyorum. Hiç böyle bir şey olmamıştı. Gerçekten <laughs> Artık bir şeyleri başarabildiğimin resmidir bu. O yüzden benim için çok değerli. <laughs> Aynısından çizip duvara assam bile şey, o mürekkepli resmi de mutlaka bir yerlere asacağım. Benim için o da çok değerli. Çok büyük anlamı olan bir şey. Ve robocoap imzasını atalım. Bu ismi oluşturduğum için hiçbir zaman pişman olmadım. Tamamıyla <laughs> robocoap üzerinde devam edeceğim ki bunun telifini de alacağım. Markamı da oluşturacağım. Kutuda da anlatırım zaten, görürsünüz. Ee, videonun her yerine de zaten artık robocoap yazılarını koymaya başladım. Amblem de var orada. Ulaşabilirsiniz artık, yeni o. Buradan suluboya videolarına ulaşabilirsiniz. Buradan ne olsun minyatür videolarına ulaşabilirsiniz. Buradan da kolay çizim videolarına ulaşabilirsiniz. Buradan abone olabilirsiniz. Beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Aycan yanac oley, Aycan yanac oley.